İyi konuklar, keyifli sohbet. Serdar Tuncer'le Başka Şeyler. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman. Üç cihan padişahı, üç büyük şair, üç gözü yaşlı peygamber aşığı. Kimlere köle oldular? Şiirlerinde neyi anlattılar? İstanbul'da ne buldular? Medine'den ne aldılar? Viyana'ya niye gittiler? Başka Şeyler'de bu hafta tarihçi Profesör Doktor Ahmet Şimşirgil, divan edebiyatının önemli isimlerinden Hayati İnanç ve sanatçı Uğur Işılak'la tarih kitaplarının yazmadıkları konuşuluyor. Başka Şeyler Perşembe akşamı saat 22.30'da Habertürk'te.